Başladı.
Herkese selam.
Selamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Köye yolculuk. Nasılsınız? Kimler var?
Daha şu an kimse yok. Birazdan gelirler artık.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dostlar. Kızımla köye gidiyoruz.
Yaz günlerinin heyecanı birbirinden hareketli şarkılarla yine Radyo D'de.
Evet.
Gel yaslan olsun gözüm sana yastık. Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın. Gülmedi gülmez ki şu kara bahtım.
Kızım nasıl gidiyor anneciğim?
Aşkım beni değil bütün şehri yakacaksın.
Çok güzel gidiyor.
Gel yaslan olsun gözüm sana yastık. Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın. Gülmedi gülmez ki şu kara bahtım. Yavrum beni değil bütün şehri yakacaksın. İsterse tutup beni uçurumdan atsınlar, atsınlar. İşle bütün günahları bana yazsınlar, yazsınlar. Geçmiyorsa
Herkese hayırlı akşamlar dostlar.
karşımda,
Yayında şu an üç kişi var.
Selam herkese, iyi akşamlar, iyi geceler olsun. Sizleri seviyoruz. Köpek ölmüş ha orada.
Aynen.
İşte insanlar böyle canice araç kullanıyorlar, canice eziyorlar.
Firuzan abla hoş geldin.
Selam Firuzancığım, Kıbrıs'a selamlar.
Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın. Gülmedi gülmez ki şu kara bahtım. Yavrum Şehri yakacaksın.
Herkese selam.
Sar sıcak bak beni, bu halim salak serseri. Peşinden koşsam alsam seni, onlar boş çok sanal sen diyecek. İstersen parçala başımda taş, zaten geçiyor bir tek nazın bana. Ara ne zaman düşerse başımda, sakın üzülme duysam canım yanar. Anlatır halimi şu duvarların bir
Şu emniyet kemerini takayım da yola devam edelim.
Aynen.
Bir dert yetmez sana az dedi bin veriyorlar.
İyi akşamlar.
Anlatır halimi şu duvarların bir deliyorsa. Bir dert yetmez sana az dedi
Nasılsınız arkadaşlar?
Gel yaslan olsun gözüm sana yastık. Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın. Gülmedi gülmez ki şu kara bahtım. Aşkım beni değil bütün şehri yakacaksın. Gel yaslan olsun gözüm sana yastık. Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın.
Gülmedi gülmez ki şu kara bahtım. Yavrum beni değil bütün şehri yakacaksın.
Yakacaksın. Herkese selam. Seven dostlarıma saygılar, selamlar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Sizleri seviyoruz. Anne kız yollardayız.
Aynen öyle.
Ne yapalım? Bir daha dünyaya gelmeyeceğiz. Hayat üç günlük.
Aynen.
Belki birazdan yokuz. Kim bilir? Allah ne ömür biçtiyse biz oradayız.
Affeder mi aşk bizi? Unutur mu sence? Bırakırsak zamanın acımasız kollarına bu sevgi.
Nasıl gidiyor aşkım? Melek Nur'um?
Çok güzel gidiyor.
Affeder mi aşk bizi?
İyi, çok iyi.
Kırılmaz mı sence?
Süper.
Unutursak yeniden bozup da yazmaz mı, çizmez mi kaderi?
Yollar da virajlı.
Maşallah virajları da nasıl alıyor?
Ee, ehliyetimiz doksan sekiz.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Ama yine de temkinli kullanıyoruz. Emniyet kemerimizi takıyoruz. Ee, hayvanları asla ezmiyoruz. İki ayaklıları hiç ezmiyoruz. Adamdan sanarlar çünkü.
Aynen.
Trafik kurallarına uyuyoruz. Görünüyor muyum orada?
Evet.
Direksiyonum görünüyor mu?
Evet.
Net yani. İyi, hadi bakalım.
Aynen net.
Sana inanıyorum kızım.
Ben de sana.
<laughs> Seni çok seviyorum. Allah şansını bahtını güzel etsin kuzum.
Teşekkürler anne.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Allah iyilerle karşılaştırsın. Biz ne iyi kötü yaşadık.
Aynen.
Affeder mi aşk bizi?
Yani.
Unutur mu sence?
Sizler, sizler için çok zor.
Bırakırsak zamanın acımasız kollarına bu
Seni seviyorum aşkım.
Ben de seni anne.
sevgi.
Allah'ım seninle olsun.
Affeder mi aşk bizi?
Herkese hayırlı akşamlar. Biz burada e, yolumuz uzun.
Kırılmaz mı sence?
Hepinizi öpüyorum. Selamlar, saygılar. Tüm dostlarımızı seviyorum.
Unutursak yeniden
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
bozup da